İyi günler, ben Baran Yağcıoğlu. Blender'da bu dersimizde bir araba için parlak farları, gece ışıkların parlak olmasını nasıl yapıyoruz onu inceleyeceğiz. İlk olarak bu hazır olan bir araba modelimiz var. Onu eğer ışıklandıracak olursak bu şekilde bir hale getirmiş olacağız. Bu dersteki işleri yaptığımız zaman. Onun için şöyle bir yol izleyeceğiz. İlk olarak tekrar Solid ekrana geri döndüm. Farları seçiyorum. Farlar bu şekilde sadece e, cam kısmı farların e, ayrı bir obje şeklinde ve onun materyallerini sıfırdan başlamak adına e, materyalleri kaldırıyorum her ikisini birden. E, şu anda sadece e, bunlar materyalsiz bu şekilde e, farın cam objeleri. Ona New butonuna basarak bir materyal ekledim. Bu materyalin e, tipi bile önemli değil. Yani emisyon olması şart değil. E, sadece bir materyal olması yeterli. Ama e, Pass Index değerini en aşağıdaki e, şöyle yapalım. E, materyal seçiliyken, biraz önce eklemiş olduğumuz materyal seçiliyken onun en altındaki Settings kısmını açıyoruz. Settings kısmının en altında Pass Index var. Oradaki değeri bir yapıyoruz. Daha sonra yukarıdan sahne kısmına geçiyoruz. Sahne kısmında da Passes kısmını açıyoruz. Gene orada da material index görüntüye getirilsin diyoruz e, kompozitör ekranında. Onun için bunu da seçtik. Bu durumdayken eğer bir render alacak olursak, render aldıktan sonra da eğer e, tekrar şeye geçecek olursak e, e, kompozitöre, orada yapacağımız birkaç düzenleme ile bu farları çok parlak olmasını sağlayacağız. E, şu anda render'i alıyor. Onu bir alsın. Render'i bitirdi. O halde biz e, buradan aşağıdaki sol alt kısımdan Node Editor'e geçebiliriz. Node Editor'de yapmamız gereken işlem aşağıdan e, kompozitör kısmına geçmek. Buradaki üç düğmeden ortadakine tıklayarak kompozitör kısmına geçtik. Node sistemini kullan demeden ekranda bir şey göremiyoruz. Onun için Use Node düğmesine tıkladım ve e, Node pencereleri ekrana geldi. Bir de çalışırken yaptığımız değişikliklerin arka planda gözükebilmesi için Backdrop seçeneğini de aktif hale getirdim. Ama onu aktif hale getirmek arka planda resim gözükmesi için yeterli değil. Bir de şu işlemi yapıyoruz. Shift A'ya basıyoruz. Output menüsünden Viewer penceresi istiyoruz ve onu nasıl kompozit çıkışına bağlıysa image dosyası Viewer'a da bağladığımız zaman arka planda e, görebiliyoruz. Eğer biraz daha arka plandaki resmi e, daha geriye götürmek, yani daha uzaktan bakmak istiyorsanız klavyeden One'ın V'si V tuşuna basıyoruz. Eğer tekrar bize yaklaştırmak istiyorsak da Alt V tuşuyla bize yaklaştırabiliyoruz. Çünkü normalde mouse'un orta tekerleğiyle yakınlaşıp uzaklaşmak istediğiniz zaman sadece node pencereleri gider gelir. Ama arka planda bir yandan yaptığımız değişikliklerin gözükmesi için arka plana yerleştirdiğimiz resmin de yaklaşıp uzaklaşmasını istiyorsak o zaman V ve Alt V tuşlarını kullanıyoruz. Şimdi çalışmaya başlayalım. Bize E, şöyle bir işlem gerekecek. Render layer burada. Yani renderlediğimiz resim, biraz önce F on ikiye basarak renderlediğimiz resim bu pencerenin içerisinde. Yani bu pencerenin image çıkışında. Composite de şimdilik dura koysun. Bu image çıktısını kullanacağız ama ondan önce e, o e, indeks seçeneğini aktif hale getirmiştik. Tekrar gösteriyorum onu. Sağ taraftaki sahne kısmında şu e, Passes kısmında en altta materyal indeks seçeneğini aktif hale getirdiğimiz için e, işte şu e, indeks e, materyal e, çıkışı da görüntüye geldi. Çünkü o olmadığı zaman o gözükmez. Sağ taraftan ben o seçeneği tıklamazsam onu göremeyiz. Şimdi o görüntüye geldikten sonra onu kullanacağız. Buradan çünkü e, indeks bilgisi geliyor. Bizim materyalimiz e, o sadece e, seçtiğimiz far materyalinin, şu anda seçili mi o? Bakalım. Şu anda bu farlar seçili. Onların materyali için ama sadece onun materyali için indeksi bir yaptık. Diğer bütün indeksler sıfır e, olarak kaldı. E, işte o e, bu şekilde o materyali diğerlerinden ayırmış olduk. İndeksini bir yaparak onu kullanacağız. Şöyle yapacağız. Shift A'ya basacağız. Converter kısmından e, I D Mask penceresi isteyeceğiz. Bu indeks çıkışını I D Mask'in I D girişine bağlayacağız. Ve daha sonra da bir e, alfa çıkışımız var. Şimdi o alfa çıkışı nasıl bir görüntü vermiş onu e, arka planda görmek için I D Mask penceresinin alfa çıkışını e, arka plandaki resmi görmemiz için kullandığımız Viewer penceresinin image girişine bağlar bağlamaz arka planda sadece farların olduğu kısmı e, siyah, diğer kısımları beyaz olarak gördük şu anda. Ama bizim aslında istediğimiz bu değil. Çünkü e, bizim farlarımızın, sadece farlarımızın materyalinin indeksi bir, diğer bütün her şeyin indeksi sıfır idi. Biz onun için indeksi bir yapıyoruz. Şimdi tersine döndürdük. Sadece bizim farlarımız e, beyaz, diğer kısımlar siyah. E, peki ne yapacağız? E, bu şu anda e, sadece çok keskin bir e, siyah beyaz şeklinde e, ayrım yapılmış durumda. E, bunu doğrudan doğruya bir e, filtre kısmındaki blur penceresine sokacak olursak şu şekilde. Henüz daha bir değişiklik görmedik ama göreceğiz. Şu pencereleri biraz sol tarafa alalım. Daha iyi görmek için arka plana. E, bu blur e, filtresinin pek çok seçeneği var. Biz Fast Gaussian seçeneğini kullanacağız. Relatif özelliğini açıyoruz ki şu alttaki X ve Y değerlerini yüzde olarak girebilelim. Ayrıca <clears throat> Aspect Correction seçeneğini de X olarak düzeltiyoruz. Yüzdeleri de beş yapıyoruz her ikisini de. Böylelikle o e, demin kenarları çok keskin olan yani bizim farlarımızın hattı e, bu şekilde blur bir görüntüye kavuştu. Bunu bir de gammadan geçireceğiz. Shift A, Color e, ve Color'dan da gammayı istiyoruz. Buraya koyduk. Yine şöyle aşağıya çekelim rahat görmek için. Gamma'nın değerini de nokta ikiye kadar düşürüyoruz. Böyle yaptığımız zaman E, Blur'un etkisi e, gammanın da e, birleşmesiyle daha da büyüdü. E, bir de buna tabii renk vermemiz lazım. Sarı bir renk. Onun için de Shift A Color kısmından R G B Curve istiyoruz. R G B Curve'de sarı renk verebilmek için yapmamız gereken işlem sadece e, iki tane e, e, kısımda, yani red kanalında ve blue kanalında değişiklik yapmak. Red kanalında tam ortaya bir nokta ekleyip biraz yukarıya doğru taşıyoruz. Blue kanalında da tam ortaya bir nokta ekleyip aşağı doğru taşıyoruz. E, Green'de bir değişiklik yapmıyoruz. Ama bu değerleri siz de e, tam istediğiniz renge getirmek için e, daha değişik yerlere getirerek denemeler yapabilirsiniz. Şimdi artık arkadaki araba resmiyle bu şu andaki e, farların bu resmini birleştirmemiz lazım. Çünkü arabanın resmi ta en soldaki render layer'ın image çıktısında. O şu anda boşta duruyor. Onu bir görelim tekrar görüntüye getirmek için. İşte arabanın görüntüsü bu. Üzerine bindireceğimiz far resmi de bu. İkisini beraber ancak bir mix penceresiyle karıştırabiliriz. Shift A Color Mix penceresini istedim. Onun bir girişine e, arabanın resmini şöyle biraz daha kaydıralım. Diğer girişine de farların resmini koyuyoruz. Yalnız tipini add yapıyoruz. Üstüne ekleyecek. E, ve e, çıkışa da bağlantıyı verecek olursak yani bu şekilde bir e, sonuç elde etmiş olduk. Aynı e, çıktıyı renderlediğimiz zaman görebilmek için de e, kompozit çıkışına da bağlamayı unutmuyoruz. Çünkü Viewer çıkışı sadece şu an çalıştığımız kompozit ekranında arka planda bir şeyler görmek için kullandığımız pencere. E, F on ikiye basıp da render aldığımız zaman, e, kesin neticeyi almak istediğimiz zaman da bu kompozit e, penceresinin image girişinin boş olmaması lazım. E, işte şu anda hazır. E, eğer tekrar e, kompozitle işimizin bittiği için normal pencereye geri dönecek olursak ve F on ikiye basacak olursak, e, gerçi biraz öncekinin aynı işlemi tekrar yapacak ama size e, işlemi göstermek için yaptım. Şu anda yirmi beş sample için e, render devam ediyor. Yaklaşık e, altı yedilere kadar geldi. Birazdan bunu bitirecek. E, ama bitirdikten sonra da e, biz kompozit, e, kompozitörde yaptığımız değişiklikleri de uygulamak zorunda olduğu için onlar da işin içine katacak. İki resmi birleştirecek ve bize e, sonuç resmini gösterecek ekranda. E, bu arada yaklaşık beş frame falan kaldı. O bittikten sonra da e, onu göreceğiz. Bu farlara eklediğimiz materyalin, tekrar ediyorum, materyalinin bir önemi yok. Çünkü bir maske olayı kullanmış olduk. Evet, şu anda farları görüntüye geldi. E, böylelikle e, bu belki şey için de kullanılabilir. E, normal bir mimari e, sahnelerimizdeki e, gece ışıklandırmalarındaki e, ışıklar için de kullanılabilir. E, ben bu şekilde bir e, örnek düşündüm. Dersimiz de burada bitti. Hepinize iyi günler.